Ben kısa boyluyum. Benden de kısa boylu, benden çok yaşlı bir abi geldi. Elinde bir ütü var. Adam yanıma oturdu. Adam da benim burama geldi. Ben 1.50 boyundaysam adam 1.45 boyunda. Ben onu yaparken döndüm adama. Siz dedim Ferih Egemen değil misiniz dedim. Nereden tanıyorsunuz dedi. Son sınıfta Allah rahmet eylesin Bizimkiler dizisinde Ercan Yazgan vardı. Ercan abi Kapıcı Cafer olaraktan. Tabii ki biz aynı semtte oturduğumuz için onun annesiyle benim annem arkadaşlardı. Ercan abi bize tiyatroda, sinema şeyde, okulda amatör tiyatro dersleri vermeye başladı. Memurluk yaparken çok hep rahmetli oldu bunlar. Allah rahmet eylesin. Reha Yurdakul vardı Türk sinemasında. Reha abi de Fatma Girik'in prodüksiyon müdürüydü. Yani bütün işlerine o bakardı. Tabii artist gelince ben kalktım onun memuriyetteki bir haftalık işini 2 günde bitirdim. Bizim de yaşımız ilerlediği için beni Çiçek Pasajı'na davet etti. Oturduk Çilingir sofrasına. Çilingir sofrasında sohbet ederken ben bu size anlattığım hikayeleri hepsini ona da anlattım.
Her hafta sizlerle.